Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemler, totemler diyoruz. Evet, aklımızdaki kişinin baş harfini ya da videoya denk geldiğiniz saat yazıyorsunuz. Beğenmeler de önemli, abonelikler de önemli biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir durumunu okuyalım, bakalım neler yapıyor. Önemlidir. Daha sonra da arkadaşlar seninle ilgili diyeceğiz her biriniz için duyguları ve düşüncelerini okuyacağız. Tabii önceliğimiz gündemi, daha sonra bir zihin okuyalım, daha sonra da duyguları yani hislerini okuyalım arkadaşlar. Sizinle alakalı odaklandık mı? Hadi bakalım, kolektif bir okuma yapacağız. Bireysel değildir okumalar ama ilişkinizle alakalı mutlaka bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Benden ya da başka bir okuyucudan. Bireysel danışmanlıklar ücretli arkadaşlar. O nedenle istediğiniz okuyucudan alın demem çok daha uygun olur. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var arkadaşlar. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Evet, an itibariyle haydi bakalım aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor? Bir değil mi, irdeleyelim oraları. Bakalım ne durumun içerisinde aslında. Hane ile ilgili sorunları var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Ev, yuva konuları ile ilgili ve burada da bu sorunları gidermekten bahsediyor. Ama bazen de kafası karışıyor aslında mevcut yerle ilgili. Şu an için böyle bir gece gündüz ayrımı yapmaya çalışıyor. Özellikle dengeye gelmek istediğinden bahsetti. Eril ve dişil uyumu yakalamak istiyor aslında. Evle ilgili konular var. Evet, hayatında sıkıntıları var. Ama ikili ilişkilerle ilgili de bu durumun aslında biraz da ona yansıdığından bahsedebiliriz. Diyor ki önce ben kendi hayatımla ilgili konularım, bakın kendi konularım yani aile durumu, düzen gibi konularda önce bir orayı bir halletmem lazım, orada bir rahatlamam lazım. Ondan sonra erille dişil arasında yani arzulardan bahsediyor, iki ilişkilerden bahsediyor. Oradan sonra diyor yeniden bir şeylere adım atabilirim aslında dedi. Kara bulutların dağılması lazım. Aydınlığa kavuşmak istiyorum. Evet, ferah bir şeyler olsun ama bunun için güçlenmem gerekiyor diyor aslında kişi gündeminde arkadaşlar. Şu an kalbini kapatmış gibi görünse de diyor ki bazı hakikatleri saklıyorum aslında. Kendimden bile sakındığım, sakladığım şeyler var. Bu nedenle Kilitli bir gönülün onu açacak anahtarı da aslında bekliyor diyebiliriz. Şu an geride kapatmış kendini bir enerji arkadaşlar kişi. Özellikle diyor ki aramızı bozan kişiler oldu. Aile mevzuları veya ikili ilişkilerle alakalı. Üçüncü kişi, üçüncü durumlar, bakın her zaman söylerim değil mi arkadaşlar? Diyor ki üçüncü bir kişi ya da işte kişi olmasa da bazı insanlar, yani olaylar diyebiliriz buna. Arada bir gel gitti konuşmalar oldu, dedikodular oldu, arada düşmanlıklar oldu. Hem aile konumu etkiledi bu durum, hem ikili ilişkilerimi etkiledi dedi. Bakın burası önemli bir detay aslında arkadaşlar. Evet, devam edelim. Tam şu anla okuyoruz değil mi? Enerjisel olarak da bakalım gündeminde bunlarla alakalı ne söylemeye devam edecek. Evet. Aslında diyor, evet kalbim böyle bir aşktan bahsediyor. Diyor ki böyle bir kalbinin attığını, bir şeyleri farkında olduğunu söyledi gündem enerjisinde. Fakat arkadaşlar, hatta o kişiyle alakalı bakın bu kalbini attıran insanla bir yuva kurma veya ilişkinin ciddiyeti, küsseniz barışma olarak alabilirsiniz. Aslında bunu isteyen bir enerjiden bahsediyoruz. Ama şu an için kendine çok güveniyor. Güvensiz bir durumda kökleşmeyle ilgili, köküyle ilgili bir sorunu var bunu söyledik değil mi? Aile ve hayata dair adım atmak, materyalist, somut şeyler, kökleşebilmek değil mi? Bununla ilgili arkadaşlar biraz güvensiz bir enerjiden bahsediyoruz. Yeniden başlamayı düşünüyor. Kartların erili dişili yok. Haydi bakalım, yeniden bir şeylere adım atmak gerekiyor. Evet farkındayım çünkü aşığım, seviyorum dedi. Enerji olarak müthiş arkadaşlar şu an ve gücü yok dedik değil mi? Bakın kendine güveniyor, kökle ilgili, ilişkiye vaat etmekle ilgili. Barışırsa örneğin küsler şöyle alacaklar. Eğer barışırsa, her an bir engel açılırsa bu durumu devam ettirebilmekle alakalı. Köklü bir değişim için çok uygun değil diyebiliriz aslında. Şu an evet böyle bir kendini güçlü olmaya adapte ediyor. Yani şu an güçsüz olduğu için hareket eyleminden bahsedemedi. Ve diyor ki evet aradaki düşmanlıkta şu ona ekonomik anlamda yardım eden arkadaşlar, yolunu aydınlatan, yardım eden, ondan bir beklentisi olan biri düşmanlık yapmış ona aslında. Şöyle alabiliriz burayı. İkinci bir durum, biliyorsunuz kolektif okumalarda yani ona bir enerjinin yardım ettiğini ve bu olayın yardım ettikten sonra bu olayın üçüncü kişiler tarafından yanlış anlaşıldığından da bahsediyor. Aslında kişi bize düşmanlık enerjisi, evet üçüncü kişiler bizi birbirimize düşman etti dediği durumlar var aslında. Kişinin gündeminde diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle ilgili düşüncelerini okuyacağız değil mi? Önce şöyle bir enerji kartlarından açayım o zaman. Tam şu an sizinle ilgili kafasından ne geçiyor?
Düşüncelerin ne diye sorarsak şifaya ihtiyacımız var ve aşk değil mi? Kalp arkadaşlar. Dedi ki düşüncelerinde şifaya ihtiyacım var. Olaylara artık farklı bakıyorum. Üçüncü gözle bakıyorum. Daha sezgisel yaklaşmaya çalışıyorum. İşte o zaman anlıyorum ki bir şifa enerjisi gerekli bize dedi. Bakın iki güneş kartı alt alta, enerjinize sağlık. Arkadaşlar ümit ederim keşke, keşke bu kartların hepsi size okusa ama okumuyor biliyorsunuz. Güneş, iki güneş kartı totem yapın lütfen. Çünkü burada ve düşünen adam çıkmıştı değil mi? Gündeminde bahsettiği enerji sizsiniz. Bu arada iki güneş kartıyla tekrar yeniden bir şeyler olsun istiyorum dedi. Ama bu açılım sizi okuyor mu? Danışmanlık almadan bilmiyoruz biliyorsunuz. Arkadaşlar çok önemli. İki güneş kartı alt alta ve düşünen insan eril ya da dişil bunlar fark etmez. Tekrar bir şeyler başlasın mı biraz zamanda? Şu an biraz geride duruyorum, kendimi kapattım. Sandık demişti değil mi arkadaşlar? Şurada kalbini sanki bir yere kapatmış, üzerinde kilitlemiş gibiydi. Üçüncü kişilerden kaynaklı olarak şu an bir dinlenme enerjisinde, dinlenirken de aslında arkadaşlar ruhani bir dinlenmeden bahsediyoruz. Öyle keyfi gezen, eğlenen öyle bir dinlenme değil aslında bu. Ve düşüncelerinde diyor ki kalbini kırdım, farkındayım, sen bana çok yardım ettin, işte bu. Evet, ekonomik anlamda çok yardım ettin, sürekli beni destekledin, her anlamda bana eğitici oldun, öğretici oldun. Bugün aramızda üçüncü kişiler olduğu için sıkıntı yaşadık dedi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar devam edeceğiz. Sizinle ilgili düşüncelerini aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Üzücü. Gerçekten üzücü. Bu kadar yardımlarınızı özellikle parası olarak da almayabilirsiniz. Onlar da var tabii. Öncelik o ama kişiye karşı çok fazla yardımlarınızdan bahsediyor. Yol göstermenizden bahsediyor aslında arkadaşlar. Ve her an, evet düşüncelerinde her an iletişime geçmek, her an haber vermek, haberleşmek istiyor. Fakat şu an için melankolik enerjiler içerisindeyim. Şu an bunu yapamam. Sen de biliyorsun diyor. Bakın ilginç. Üçüncü kişilerden kaynaklı olarak şu an bunu yapamam. Mutsuzum. Sezgisel olarak yaklaşmaya çalışıyorum ama henüz gücüm buna uygun değil. Çünkü aile ve yuva konularıyla ilgili en baştaki kart gibi sıkıntılarım var. Şu an böyle bir içime dönüp bakıyorum. Sezgisel olarak bazı şeyleri hayal ediyorum kafamda ama ona doğru daha henüz gücümü sağlayamadım seninle ilgili konularda dedi. Ve özellikle söyleyeyim, her an bir iletişim kalbinizi kırdığı için aslında bunu telafi etmeye çalışacak arkadaşlar. Her an bir merhaba bekleyebilirsiniz. Engel varsa telefon engeli, sosyal medya engeli, ufacık ufacık bir telafi aslında etmeye çalışabilir. Çünkü düşüncelerinde bunlar var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Ama öncelikle kendi gündem enerjisindeki sıkıntıları çözmem lazım dedi. Dikkat ettik değil mi buraya düşüncelerine? Evet, devam ediyoruz.
Ve dedi ki evet sabrediyorum. Bir olaya veya kişiye karşı sabır enerjisi çalıştırmak zorundayım. Öfkeli olmak istemiyorum aramıza giren durumlarla alakalı ya da kişilerle. Çünkü süreci zamana bırakmak zorundayım. Acele etmiyorum. Edemiyorum dedi diyebiliriz aslında. Bakın iki tane tapınak kartı. %100 uyumlanacaksınız ama arkadaşlar bu danışmanlıklarda belli olur. Bunu söylemek durumundayım çünkü sürekli kartlar, iki kart çok destekliyor. Yani sürekli ana kartlar geliyor. Dikkat ederseniz şu an melankolik enerjiler içerisinde demiştik. Biraz dinleniyordu tapınak enerjisi değil mi? Geride duruyordu. Bakın aynı kartı buraya da verdi başka desteden aslında ve iyi değil bu enerji arkadaşlar. Her an bir barışma durumu var fakat kendi mevzuları öncelikli, üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar. Şu an acı çekiyorum ama sana çektirdim, bunu da biliyorum dedi. Burada dikkat ederseniz kalbini kırdım demişti. Hiçbir şey diyor bu sızıyı sana ifade etmemi kelimeler yetmez bana dedi. Aslında şu anda çaresizim. Evet sen de çok haklısın. Şu an senin acını aslında içimde hissediyorum dedi. Seninle olmak istiyorum. Evet, duygusal paylaşımlar her an böyle sosyal medyalardan arkadaşlar sizin fark edebileceğiniz şekilde paylaşımlar olabilir. Ama şunu söylüyor, karşılıklı yoğun aşk ve tutku var aramızda ve duygularımla hareket etmek istesem de şu an yapamıyorum dedi arkadaşlar. Ama yapacak, onu söyleyeyim size. Düşünceleri bu anlamda çok yoğun diyebiliriz aslında. Evet, devam edelim. Hadi duygularına bakalım değil mi? Hislerini okuyalım. Düşünceleri böyleydi. Duygularına bakacağız. Evet, aslında sizinle mutlu bir aile olunabilirmiş. Ama diyor ki bazı kaygılarım var. Bu da nedir? Seni çok arzuluyorum, çok istiyorum ama şu an için senin istediğin anlamda bir şey yapamıyorum. Aile mevzuları, kişi kendi gündemini toparlamak zorundayım dedi. Bundan kaynaklı olarak sizden geride duruyor. Her ne kadar sizi arzuluyorsa da çok fazla tensel arzuladığını da bahsetti. Ama bakın sana anlatmak istediklerim var. 5. çakrada tıkanıklık var arkadaşlar, konuşma konusuyla ilgili. İfade edemediği şeyler var. Size karşı arzuları var. Şu an bundan dolayı da biraz geride duruyor. Çakralarda kapalılık, bu önemli. Aynı zamanda kökleşmeyle ilgili ailevi mevzuları aslında hayatın her dönemine yansımış diyebiliriz. Konuşmak istiyorum diyor. Anlatmak istediklerim var ama sabrediyorum diyor. Evet, biraz sıkıntılı bir şey arkadaşlar yaşadığınız durum. Kartlar güzel açıyor. Evet, ama şunu özellikle söyleyebiliriz. Süreç sıkıntılı. Yani fazlaca sıkıntılı yaşanan bir durumdan bahsediyoruz aslında şu an sizle ilgili. Bakın iyi zamanlar geçirmiyorum, ne yapacağımı şaşırdım dedi.
Kalben duygularında. Şunu bil ki kafam karışıyor. Kafam karışıyor. Duygusal açıdan da kafam karışıyor. Nereye gitmem, nerede olmam gerektiğiyle ilgili bir karar veremiyorum. Ama seni çok arzuluyorum. Bakın arkadaşlar, bu enerji daha çok tensel olarak sizi çok arzuladığını söylüyor. Şu an için bunu söyleyebilirim. Her an gelmek, iletişime geçmek, biraz kalbinizi almak ama uyarı olarak söyleyeyim. Daha çok tensel olarak bunu düşünüyor. Ama aynı zamanda da diyor ki arkadaşlar, seninle konuşmak istediklerim var, sana ifade edeceğim, seni beğeniyorum, bunu da anlatmak istiyorum sana ama onun öncesinde de seni çok arzuluyorum dedi. Sadece ikilemlerim var. Şu an sizin istediğinizi sunamadığından bahsediyor aslında. Sizin beklentinizle ilgili her ne yaşadıysanız onun duygularında da bunları belki telafi etmek evet var ama şu an bunu yapamıyorum dedi. Burası önemli arkadaşlar. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan kaynaklı olarak. Evet, affetme enerjisi. Aslında beni affet demek istiyorum. Bunları gece sürekli kuruyorum diyor kafamda. Bakın, affetme enerjisi. Bağışla beni demek istiyorum ama kafam karışıyor. Bunu yapar mısın? Ya da ben bunu sana söylemeli miyim? Oraya geldik mi? Çünkü bunda bir şeyler şey yaparsa arkadaşlar, affet beni dediği zaman olayın devamının gelmesi lazım dikkat ederseniz. Şu an onun da aklında takılı kalan meseleler var. Duygusal açıdan da kafa karışıklığı demiştik. Ve fırtınalı bir süreç yaşıyor aslında hayatında. Beklenmedik kayıplar ve kaoslar yaşamak istemiyorum. Buna özellikle seni arzuluyorum ve kaybetmek istemiyorum dedi kalben. Sadece hayatımda fazla olan ne varsa silip süpürmek istiyorum diyor. Köklü bir temizlik yapmam lazım ve arınmam lazım. Ondan sonra şimdi bu konuyu sizle konuşmak istiyor aslında. İfade etmek, anlatmak, evet bir sorun içerisindeyim, bunu çözümlemem lazım. Sizin de ondan beklentiniz tabii ki daha köklü bir değişiklik. O da diyor ki evet bunu yapmam gerekiyor. İşe yaramayan durumlardan kurtulmam gerekiyor. Ve bunları sana önce bir ifade etmem lazım dedi. Bu şekilde anlatmak istiyor ve çabası olacağını söyledi. Yani bir amacım var, seninle ilgili de amacım var. Emek vermem lazım, inanmam lazım en başta buna inanayım ki bunun uğrunda da mücadele edeyim dedi arkadaşlar duygularında. Burada neyi anlıyoruz? Aklınızdaki kişinin evet sizinle alakalı duygulardan bir hareket, çok fazla hareket eylemi gözetiyor ama şu an için şunu bakın, şu kart bize her şeyi aslında başa sardırıyor. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan kaynaklı olarak şu an hareket edemeyen bir kolektif açılım yapıyoruz aslında. Konuşmak istedikleri var ama ifade ettiği şeylerle alakalı şu an içinde bulunduğu durum zor. Bugün böyle yapıp yarın bu üçüncü durumları aradan kaldırabilecek bir durum değil bu. Sadece bunu konuşup anlatıp ifade etmekten bahsetti. Yine orada sizde bir zaman talep edebilir diyor kartlar arkadaşlar bize. Hadi bakalım şuradan bir Osho'dan, bir sonra da bir Rumi'den destek isteyeceğim bu konuyla ilgili.
Osho ne diyor kişiyle ilgili arkadaşlar? Diyor ki o bu konuyla alakalı aslında bir birlik, beraberlik ile sizinle bu olayı aslında yürütmek istiyor. Yani sizden bu konuyla alakalı bir af isteyecek ama bana müsaade et, bir şeyleri yapacağım. Ondan sonra seninle cennetin kapılarını yaşayacağız diyor. Ama birlik olmamız lazım. Yani bu süreçte üçüncü kişi varsa veya üçüncü durumlar her neyse biz bu şekilde devam edelim. O konuyu şu an telafi edemiyorum diyor arkadaşlar. Onu söylemiş olalım aslında. Peki sizin için Osho ne dedi? Sen yoldaki ışığa bir bak. Sen bir önüne yoluna bir bak bakayım dedi öncelikle. Ve samimi ol. Gerçekten bu insanı istiyor musun bu durumlarda? Bir bak, bir samimi ol. Ve eğer istiyorsan da umut etmekten vazgeçme dedi arkadaşlar. Burada Osho özellikle uyardı sizi diyebiliriz. Önce ne istediğinize karar vermenizi, eğer bu enerjide sabitseniz de umut etmekten vazgeçmemeniz gerektiğini söyledi size. Evet, bakalım Rumi'den arkadaşlar, Rumi'den aklınızdaki kişiyle ilgili bir kart alalım. Sonra sizinle ilgili alalım. Bakalım ne diyecek? Kılıçların çolanı. Evet, bu konuyla alakalı haz al baki mutluluğundan ufak ufak bu durumları aslında toparlamaya çalışabilir. Özellikle size ifade etmek konusunda arkadaşlar bir eyleme geçebilir. Ama ufak enerjilerde şu an için onu size söyleyeyim arkadaşlar. Rumi destekledi. Hadi bakalım sizin için ne diyecek Rumi? Dinarların onlusu, saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Evet, sen öyle birisin ki diyor, bakın kolektif, sen toparlayansın, sen derleyensin, sen aile olacak insansın, sen her şeyin sorumluluğunu alabilecek güçte, yetkide bir insansın. Ama bunu kişinin enerjileri seninle aynı şeyde oranda değil diyor. Sen daha olmuş bir enerjisin. O nedenle bunun enerjileri daha küçük. Burada Osho'nun size söylemek istediği de aslında. Yani yoldaki ışığa bak. Eğer bekleyeceksen bu kişiyle alakalı illa bu olsun dersen samimi ol ve umut et diyordu. Burada Rumi de o şeyi destekledi ve dedi ki sen daha olmuş enerjisin, altınsın sen burada dedi. Ama onun enerjileri bu konuyla alakalı küçük aslında, sizin beklentilerinizi çok fazla karşılayabilecek bir enerji değil. Ama bir iletişim gibi konuları ya da bir şeyleri yapabilme bir vaadi olacak mı diyor. Olacak dedi arkadaşlar. Rumi de bu anlamda destekledi. Evet, güzel bir okumaydı. Yine de çok keyifli okudum arkadaşlar ben bu okumayı. Ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımıza, özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Şöyle totem yapıyoruz. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.